Selamlar cümleten herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları dilerim. 20 Nisan Pazar saat 10 civarı. Kümesimize geldik. Kuşlarımızı bir nefesleyeceğiz. Bunlar kendilerini kabartmışlar, duş istiyorlar herhalde. Dumanlı kuşumuzu bir atacağız. Erken gelecekler, ona yem kıstık çünkü. Yem hiç vermedik ben. 5 parça verdik. Fişekte çok takla var. Metre fazla yok. Daha yeni başladığı için biraz metre yapması için onu arada beyaz yıldız kuşumuzla atıyorum, onu yukarı yükseltiyorum. Hava oyunu tam bitirmediği için erkenden aşağı almıştık. Tekrar ara ara tek atıp ondan sonra yine ikili üçlü atıyoruz. Takla fazla. Takla fazla olduğu için metre de yapması lazım. O yüzden metreyi havada yapar kuşlar. Yırtıcı havası olduğu için her zaman bunu yapamıyoruz. Normalde taklaya girdi, 3 taklaya, ama daha tam olmadı, bak hemen yaptı. Normalde taklaya girdi, 3 taklaya. Alta zaten başladı. Bir attık, bismillah dedik, attık onu. Yırtıcı vurduğu yeri, kuyruğun orası zaten hemen iyileşti. Bir günde hemen iyileşti oraya. Tentür diyor sürünce iyi geldi. Daha çok yolu var bunun. Daha yeni oyuna başlamış. Daha yeni metre yapmaya başlamış kuş. Muhtemelen erken gelecektir. Onu bayağı hafiflettim. Yırtıcı vesaire olduğu zaman daha rahat hareket edebilir. Daha rahat kaçar. İşte yemle falan daha çabuk aşağı alırız diye. Gezmesi falan dolaşması güzel. Evet, ısıtmaya başlamış kendine.
Bakacağım bugünkü pozisyonu, ona göre tekrar teke alacağım. Evet, taklayı azaltmış, fişeğe vermiş. Güzel. Yani kısa fişek çok takla yaptığı zaman kuş gereksiz yorulur. O yüzden havada sıkılaşması için havada kuşlar başlayınca daha güzel metre yapar. Bunu tekrar havaya aldım. Sonra tekrar teke aldım. Gözlemliyoruz kuşlarımızı. Gözlemlemesek eğitemeyiz, onları gözlemliyoruz. Güzel pikeleri var, atımları var, sokulmaları var bu kuşumuz. Bunun ırsı böyle. Yani genel olarak böyle bir kuş. Seviyor öyle uçmayı. Hedefe güzel sokuluyor, güzel isabet atıyor. İsabetli atışları var hedefe. O huyu güzel. Uzak noktadan atladığı zaman, sokulduğu zaman direkt vuruyor hedefe. Bahsetmiştik artık kuşlarda, yani ben biraz da böyle atım, böyle işte uçum stili, böyle bunlara da dikkat ediyorum. Benim için bunlar önemli. Öyle sıkıldım yani, böyle işte fişek sürekli, fişek sürekli takla, sıkıldım bunlardan. Farklı uçuş stili, uçuş şekilleri, bunlar güzel oluyor. Değişik yani, değişik uçum stilleri lazım. Havadaki hareketlerini kaydediyorum, bakıyorum, izliyorum videoyu ben tekrar tekrar. Canlı olarak da bakıyorum. Nerede ne eksiklik var, hangi aşamada ne yapıyor, ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Ben şeyi sevmiyorum arkadaş, şöyle ezbere hani tam eğitimi verdin, gel git her gün atlasın, gel git her gün atlasın, bugün az atladı, bugün çok atladı. Yani bu ayrı bir şey. Takip etmek lazım kuşu. Bu oldu, bu olmadı değil. Takip edeceksiniz kuşu ya. Bizde mi hata var, kuşta mı hata var, hava muhalefetinden dolayı mı nedir? Bunlara bakıyorum. Ona göre bir ayar çekiyorum. Aç biraz güçsüz.
Aferin sana. Taklayı azaltmış. Biraz da aş bıraktım. Çok taklaya giriyordu. Takla fazla fişekte. Metre fazla yoktu. Biraz yani daha yeni başladığı için yükselsin diye ileri doğru kendini kaldırsın, yükselsin, hafiflesin kuş biraz. Buralar bayağı bir yeşillendi. Bu otlar her sene adam boyu büyüyor, uzuyor. Daha büyüyecek bunlar, daha çok büyüyecek. Daha renkleri değişecek böyle buraları. Böyle hedef kayboluyor burada artık ama otları yatırıyoruz. Aferin sana. Maşallah. Yumuşak taklalı bir kuş. Çok sert kuş olmuyor arkadaşlar. Sert kuş olmuyor. Yumuşak daha seri, daha uzun ömürlü oluyor. Yumuşak taklalı. Çok da yumuşak değil. Böyle patır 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 sesleri gelecek. Kanat sesi verecek. Çok sert kuş yani eşlemede iyi eş bulamıyorsunuz kuşa. Aşağıya yaklaştı. Aşağıya kuş koyacağım şimdi. Evet. Aşağıya ne koyalım? Hangi kuşu koyalım? Aşağıya sen gel. Evet. Oo, kanat çıktı. Evet, kuşumuz burada. Geziyor şu an. Baktım da göremedim. Oo, kümesin üstünden buradan yapmış. Ben onu şöyle uzaktan görüntü alacağım.
Güneş var. Tam güneşin önünde gözükmüyor. Bakalım nerede kuşumuz. Evet, yakın civarda tuttu bir tane. Daha zamanı var. Normalde bu kuşun hala havadan devam etmesi lazım. İkili, üçlü normalde uçup metre koyması lazım yukarıda. Ondan sonra aşağıya almak lazım ama işte yırtıcı sezonundayız. Her zaman o hareketi yapamıyoruz. 2-3 günde bir öyle toplu atıyorum. İkili, üçlü atıyorum. Sonra tekrar tek atıyorum kuşları. Her gün öyle ikili üçlü atarsam sıkıntıya girerim. Diğer kuşları da çıkaracağım olmazsa. Evet, diğer kuşları da çıkaralım. Kuş çoğalttım aşağıya. Birkaç kuş daha koydum. Bakalım kuşumuz nerede? Evet, ileri doğru gitti.
Bunu aldı artık. Evet, güzel kaldırdı kendini. İndirmeye gelmek istiyor şu an. Evet, geliyor orada. Çok güzel sokuluyor oradan maşallah. Hadi kızım. Aferin sana. Oo, çok sıkıntılı. Çok şükür kuşumuz sağ salim indirmeyi yaptı. Biraz sıkıntılı, sert girdi ama olur o kadar. Aç karnı aç, güçsüz. Hafif, eğer onu tok uçursaydım, çok tok olsaydı bu indirme sürecinde muhtemelen düşürecekti başka bir yere. Onu çok aç uçurdum. Onu şimdi doyurup kapatacağım. Güzelce doyuracağım onu. Videoyu bir donduruyorum.